Almanya'ya çocuk üzerinden nasıl gelinir adlı videomuzda sizlerle baş başayız. Almanya çocuk üzerinden nasıl gelinir? Bunun detaylarını aktaracağım arkadaşlar size. Ee, ilk önce tabii bir, bir partneriniz olması gerekiyor. Eşiniz, evlenmeniz gerekiyor. Ya, nerede evlendiğinizin bir önemi yok. Yani tamamen hani Türkiye'de ya da Almanya'da fark etmiyor. Hani çoğu şey yapıyor işte, Schengen'le geliyor Almanya'ya turist olarak, öyle zannediyor. E burada işte Almanya'da evleniyor. Ondan sonra bir şey e, başvuru yapabileceğini zannediyor. Öyle bir şey yok. Zaten evlilik pasaportu e, birçoğunun malumu e, bütün dünyada geçiyor. O yüzden nerede evlendiğinizin bir önemi yok. Ama evli olmanızın bir önemi var. Evli olmanız gerekiyor. Nikahlı olmanız gerekiyor. Türkiye'de evlenmeniz gerek, e, evlenebilirsiniz. Evlendikten sonra şimdi en çok şey soruluyor. İşte e, çocuk e, dünyaya geldikten sonra mı yoksa dünyaya gelmeden mi başvuru yapacağız? Bu çok soruluyor. E, fark etmiyor arkadaşlar. Yani sekizinci ayda başvuru yapabilirsin diye bir şey var ama ben kendi tecrübemi size anlatacak olursam biz çocuk doğduk, doğduktan sonra başvuruda bulunduk. Bizim süreç biraz uzadı. Yani çocuk dört aylıkken falan anca e, bizim randevu geldi. Yani şöyle anlatayım. Çocuk dünyaya geldi. Ondan sonra dördüncü ayda falan bizim randevu geldi. Üçüncü, dördüncü ayda biz İDATA diye bir kurum var. Bu Almanya'ya gitmek isteyenlerle alakalı işte aile birleşimi, e, Schengen vizesi, turist olarak gitmekle alakalı, e, ulusal vize ya da Schengen vizesi ya da İtalya gibi ülkelere gidenlere e, vizede aracı bir kurum İDATA. Bu İDATA'ya zaten internetten yazıldığında İDATA diye çıkar. Zaten bu konuyla alakalıysanız bilirsiniz. Alakalı değilseniz de e, ben anlatıyorum. Yardımcı da olurum. İDATA'ya başvuruyorsunuz. Yani ne dedik? Ee, yurt dışına gitmek isteyenlerin aile birleşimi vasıtasıyla özellikle, bizim konumuz o çünkü şu an. Aile birleşimi vasıtasıyla yurt dışına gitmek isteyenlere e, evrak isteyen ilk başvuracağı aracı kurum İDATA. Bunu bir kere bir köşeye not edelim.
E-Data'dan E-Data'dan E-Data yazıyoruz internete. Orada ulusal aile birleşimini seçiyoruz. Ulusal vize başvurusu üzerinden eğer çocuk üzerine gidecekseniz, ulusal ve uzun süreli gidecekseniz ulusal vize başvurusu yapıyorsunuz. Aile birleşimi, ulusal vize başvurusu e, diye yapıyorsunuz ve e, bu şey olacak. Çocuk üzerine olacak. Tabii e, orada çocuğu seçeceksiniz. Yine aile birleşimini seçeceksiniz ama çocuk üzerinden aile birleşimini seçeceksiniz. Yani iki çeşit aile birleşimi var. İlk başta kategoride randevu alıyorsunuz bu e-data'dan. Yani randevuyu da şu şekilde almıyorsunuz. Hani hastanedeki gibi diyelim mesela bir hastaneden randevu alıyorsunuz. E, diyor ki size ocağın birine gel. Öyle bir şey değil. Buradan bin T L verip, yani bizim ödediğimiz para oydu. bin T L verip randevu hakkı satın alıyorsunuz. Randevu gününü size e-mail ile gönderiyorlar. Hani e-mail üzerinden geliyor o randevu size. Siz sadece ilk başta randevu hakkı alıyorsunuz. İşte bilgilerinizi giriyorsunuz. E-Data'ya girdiniz. E-Data'dan sonra ulusal vize başvurusuna tıkladınız. Aile birleşimini seçtiniz. Aile birleşimi çocuk üzerineyi seçtiniz. Ondan sonraki gelecek olan sayfada sizden kişisel bilgilerinizi istiyor. Kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. İşte T C'n, işte numaran, e-mail adresin. Bunları dolduruyorsunuz. Bunları doldurduktan sonra bir kartla, herhangi bir banka kartıyla sizden ödeme talep ediyor. Ödemesini yapıyorsunuz. Ee, ücretin ödemesini yapıyorsunuz. Bu randevu hakkını satın almanın ödemesini yapıyorsunuz. Ee, bu ödemeyi yaptıktan sonra size hemen e-mail gönderiyor. O verdiğiniz e-mail adresinizin doğru olmasına mutlaka dikkat edin. O verdiğiniz e-mail adresi üzerinden çünkü size ulaşıyorlar. Ee, hani hemen ulaşacaklar. Şöyle bir mesaj gelecek. <coughs> Ve size e, randevunuz belli olduğu tarihi belirteceğiz diye bir mesaj gelecek ilk başta size. Ondan sonra e, bir iki e, normalde o kadar beklemiyorsun da ben size olurunu söyleyeyim. Yani prosedürü iki ay bekletiyorlar. on beş günle iki ay arası bekliyorsun randevunun gelmesini. üç ay da sürebiliyor. Yani biraz siyasi şeylere bağlı. Almanya ile Türkiye'nin arasının nasıl olduğuna, savaş var mı yok mu ona. Bize, biz savaşa denk geldik. O yüzden o kadar uzun sürdü. Yoksa önceden mesela A bir dil kursu üzerine biz başvuruda bulunmuştuk bir kere. <clears throat> Randevu satın almıştık. O zaman on beş günde gelmişti randevu. Ama bu sefer iki ay sürdü. iki, iki buçuk ay. iki ay sürdü.
<coughs> Neyse. Randevu iki ay sürüyor. <coughs> iki ay sonra size mesaj geliyor. Diyor ki yalnız o iki ay içinde sizden istenen evraklar var. Bu evrakları hazır etmeniz gerekiyor. O evrak listesini siz hani dedim ya İ-Data'ya en son başvuru yaptığınızda, en son ödemeyi yaptığınızda verdiğiniz Gmail'e bir mail adresine gönderi yapıyorlar dedim ya. Orada size evrak listesini de gönderiyorlar. O evrak listesini o kadar ciddiye alın ama o kadar ciddiye almayın. Çünkü ben çok kasmıştım onda. Bayağı bir ciddiye almıştım. Çok basit bir şekilde hallediliyor. Yani şöyle yapmıştım. Yani on defa kontrol ettim. Acaba eksik bir şey var mı? Acaba eksik bir şey var mı? Yani bayağı sıkıntıya girdim. Ya sıkıntıya sokmayın kendinizi. Ya niye sıkıntıya girdim? Orada hani Türk'te bir tabir vardır ya, Türk'ü. Türk insanın bir tabiri vardır yani, doktor yazısı. Doktor yazısı tarzı. Yani sana şunu dedirttiriyor. Her şeyi tamam on numara hazır etsen bile ya bir danışman tutsa mıydım acaba? Hani on bana söyleseydi evrakları. Ben bu yazıdan anladım mı anlamadım mı? Onu düşündürüyor o yazı size. Acaba bir şey eksik mi? Hala o kaygıyı yaşıyorsunuz. Belki bu benimle alakalı bir şeydir. Belki siz yaşamazsınız. O kadar korkmayın yani. Çok basit. Ee, yalnız çocuk üzerine gittiğiniz için çocuğunuzun doğum belgesini haliyle çocuğunuzun olduğunu kanıtlamanız gerekiyor. İki tane fotoğraf. Ee, eşinizin kimliğinin, pasaportunun bilgisi, senin pasaportunun hem Almanca tercümesi hem Türkçesi. Yani e, şu an hepsi tam aklımda değil de aslında saysam sayarım ama video uzun gider. Her, e, zaten o evrak listesini size gönderiyorlar. Ama derseniz ki biz bu işin içinden çıkamadık, bana yazın yorumlarda, yardımcı olurum. Şimdi evrak listesinde atladık. Tamam mı? Geçtik o kısmı. Evraklarımız, randevu günümüz geldi. Evrakları gittik. İ-Data bizi çağırdı. Sabahın köründe çağırıyor. Ben Kartal'dan başvuru yaptım. Çağlayan'a Şişli'ye gittim. Mecidiyeköy. Sabahın köründe çağırıyor. Allah'tan metro saatine denk geldik altıda. Hani yol sıkıntınız da olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Ama o kadar panik yapmayın. Bulunduğunuz yerde metro varsa saat altıda açılıyor. Rahatlıkla gidersiniz. Evrağınızı verirsiniz. Evrağı verdikten sonra üç ay diyorlar. Vizenin reddedilmesi ya da kabul edilmesi, onay süreci. üç ay diyorlar. üç ay ile altı ay diyorlar. Ama bizimkisi on beş günde onaylandı. on beş günde onaylandı. Ve Bir kargo süreci oldu. U P S ile iki üç gün içinde bizim, o da cumartesi pazara takıldık. Çalışma günü değildi. Pasaportumuzu da vermiştik. Pasaportunu veriyorsun. Ha, o çok önemli. Pasaportun en aşağı iki, iki, iki buçuk senelik olmalı. Heh. Pasaportun. Bu mesela detay bilgidir. Bu bilgiyi her yerde bulamazsın. Tamam mı? Yani iki senelik olacak. Nasıl hani bu fotoğraflarda kimlik çıkartmaya gittiğinde sana diyorlar ya, fotoğrafın altı aydan eski olmamalı. Aynı onun gibi İDATA'da sana diyor ki bizim sana vize verebilmemiz için pasaportun en az iki senelik süresi olmalı. Tamam. Ee, biz iki senelik yaptırdık. Ee, şimdi hangi noktadaydık? İşte U P S getiriyor kargo. U P S getirdi vizemizi. Tabii başta bir korktuk. Acaba red yemiş miyizdir? Ama hanım da diyor ki bir yandan ya niye red yiyeceksin? Hani çok çok evrağı eksik vermişizdir. Onu da reddetmeden zaten evrak isterlerdi. Süreç uzardı. Ama yine de ben korkuyorum. Diyorum acaba olumsuzluğunu düşünüyorum. Acaba red yemiş miyimdir? Red yemiş miyimdir? Bir açtım baktım, uu, orada bir sevinç koptu tabii. Çoluğuna çocuğuna. Oğlan var bizim. Muhammed Ali. Oğlana kavuşacağız. Neyse. Tabii bir açtık baktık vize onaylanmış. Onaylandı. Ondan sonra biletimizi aldık. Haziran on altıda onaylandı. on altıda geldi. Herhalde on altı on yedi. otuzuna biz bileti aldık. Almanya'ya. Sabiha Gökçen'den on beş gün önceden biletinizi alın arkadaşlar. Hatta gerekiyorsa bir ay önceden alın. Ne kadar geç alırsanız hafta sonları almayın. Ne kadar geç alırsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü daha az para ödersiniz. Biz öyle yaptık. Hmm, yani geldik. Şu an buradayız. Günün sonunda. Bakayım düşüneyim başka an, unuttuğum, eksik bıraktığım bir nokta var mı? Yani eşiniz oluyor. Eşinizle burada evlenseniz fark etmiyor. Şimdi başa sarmanın, kendimi tekrara düşmenin bir anlamı yok. Sizin de canınızı sıkmayayım. Hani bir şey unuttuysam arkadaşlar, biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlk videom bu konuyla alakalı. Eğer unuttuğum, eksik bıraktığım bir şey varsa sorarsınız yorumlarda, cevaplarım, yardımcı olurum.
Elimden geldiği kadar. Hala düşünüyorum eksik bir şey bıraktım mı diye. Yani bence eksik bir şey yok ama siz şimdi işin içine gireceksiniz. Tamam mı? İşin içine girdiğinizde bir eksik, çözemediğiniz, işin içinden çıkamadığınız bir nokta olursa bilin ki Allah'ın izniyle yorumda gelip yazdığınızda size yardımcı olacak bir Abdullah kardeşiniz var. Bilgi konusunda. Diyeceklerim bu kadar. Ee, mesela buraya geliyorsun. Geldikten sonra kaydoluyorsun Rathaus'a. Yani işte bizim oradaki muhtarlık yani. Türkiye'deki muhtarlığa gidiyorsun, kaydoluyorsun. Onun için bir ev gerekiyor. Ha arkadaşlar bak aklıma geldi. Şuraya dikkat edin. Çocuk için yüz euro. Bak şimdi vize için yüz euro vermen gerekiyor. Normalde A bir aile birleşim belgesiyle gittiğin zaman yüz euro ödemen gerekiyor. Ama sen çocuk üzerine gidiyorsan o yüz euroyu vermiyorsun. Ödemiyorsun. Çünkü orada bir ikilem oldu. İDATA biraz orada şey yaptı. Ben çaktırmadan dedim. Benimki A bir değil dedim. Çocuğum üzerine gideceğim. Çocuğum üzerine gideceğim. Bastım bastım bastım. Çünkü bir tanesine sordum orada bir arkadaşa. Ondan almışlar. Dedim sen, sen dedim ne üzerine gidiyorsun? Dedi abi aile birleşimi. Tamam da hangi nokta yani? Çocuğun üzerine mi hanım üzerine mi? Yok dedi çocuk üzerine. E dedim niye verdin ki yüz lira? yüz euro. Verilmiyor mu abi? Dedim verilmiyor. yüz euroyu sadece A bir belgesiyle hanım üzerine gidenler veriyor. Vize ücreti. Ama sen çocuğun üzerine gidiyorsan yüz euro ücrette ödemiyorsun. Bu da aklıma şu an geldi. Bomba bilgi olsun. Bu çok önemli arkadaşlar. Parayı ağaçtan toplamıyorsun yani. Kolay kazanılmıyor. Evet. Yine dediğim gibi siz sürecin içindesiniz ya da gireceksiniz. İşte böyle aklıma hani siz konuyu gelir açarsınız, yorumda sorarsınız. Ben de derim ki ha tamam benim de başıma gelmişti, şöyle şöyle yapacaksın diye yardımcı olurum. Okey? Evet. Ee, dediğim gibi daha Rathaus'a kayıt var. Ev bulma var. Almanya'da ev nasıl bulursun? En ucuz, en uygun, en güvenli ailelerin kalabileceği semtler neresidir? Market fiyatları. Ha, bununla alakalı da videolar isterseniz yapacağız zaten, gelecek. Özellikle belirtirsiniz. Ama şu anki benim konum bu. Bu konuyla alakalı mutlaka sorular sorun. Yardımcı olurum. Bilin yani burada bir Abdullah kardeşiniz var. Size yardımcı olur. İki eli kanda da olsa. Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Umarım bir dahaki videoda görüşürüz. Selametle.